Ben tutuyorum. Tamam, kafana dikkat et, tamam mı? Bak şurada şey var, kaydırak.
Elvin burayı çok iyi yapıyorsun sen, gel. Elvin. Parkur park. Ay o bitik. <laughs>
Ayaklarını basacağın yerleri maviler, tamam mı?
Peçeten var mı? Bende de yok. Bir şey olmaz. <laughs>
Bu kaydıraklar biraz tehlikeli ama. Gelin arkadaşlar ben de. Gelin gelin gelin, ben bir yer buldum. Gelin gelin gelin.
Aa, Elvin buradan da çıkabilir.
Hayır hayır.
Söyle Elvin'e. Elvin bir dahakine buradan çık.
Sallanıyor bu arada.
Olsun.
Oh,
Daha mı zor? Bekle.
Geliyorum. Arkadaşlar ben şuradan geçeceğim ve en yükseğe çıkacağım. Bakalım yapabilecek miyim? Evet. Göre göre çözersiniz. Oh. Oradan geçiliyor mu? Geçilmiyor. Ya buradan geçiliyormuş. Tamam. Bu arkadaşlar. Geldim gittiği yer. Ayaklarım
Elvin nerede?
biraz kumluydu babasıyla.
Gel Elvin. Buradan da yapabilir misin Elvin?
Allahu Ekber arkadaşlar.
Yani geri nasıl geleceksin?
Bilmiyorum.
Geri nasıl geleceksin?
Bilmiyorum. Çok korkuyorum. Yapacağım şey diyelim.
Evet. Evet aynısı. Elvin, şimdi ne yapıyorsun?
Ben
Kum mu? Ne yapacaksın kumdan? Çok atma da yüzüne gelmesin, havaya atma.
Biraz onları kontrol.
Elvin. Kule yapabilir misin? Nasıl yapacaksın?
Ama sepet yok.
Hayır, üst üste hem birleştireceksin. Evet öyle.
Arkadaşlar ben taş buldum, onunla yapacağım. Buraya şey yazacağım. Arkadaşlar burada ne yazıyor? Abone ol. Abone olun. Bunları siliyorum. Abone olun ha. Ama ben ne yapayım? Ama ben ne yapacağım? Burada arkadaşlar bir sürü taş var zaten. Yorumlara yazın yazmış arkadaşlar. Ben de yazacağım. Like at. Like. Like atın.